LaLiLu sizi vampirler diyarından çağırıyor. Bö! Bugün sizi eski klandan zengin bir vampir ve yetenekli ama fakir bir vampirin hayatlarını göstereceğiz. Sadece videomuzu izleyin. Siyah örme kumaştan zengin vampir için bir elbise keselim. Elbisenin bir vampir kraliçesine ait olduğunu anlayabilmek için birkaç kol ekleyelim. Christy yakutlu dantelli bir kravat takar. Kıyafeti boncuklarla süsleyelim. Bir cep ekleyelim. Böylece vampir yakut rengi cep saatini saklayabilir. Kırmızı tüylerden uzun bir yaka yapalım. Parıltılı yapıştırıcı bağlantı noktalarını kaplayacaktır. Kolları dantelli kolluklarla süsleyelim.
Wow.
Altın bir kemer kordonu belini dışarı çıkaracaktır. Kenarlarını siyah dantel, yapay elmas ve simle süsleyelim. Karanlık bir güzellik salonu Christy için özel bir saç modeli yapacaktır. Ve diş hekimi ise dişlerini daha da beyazlaştırdı. Vampirin arkalarında pelerin var. Yüksek topuklu ayakkabılarının klik sesini duyabilirsiniz. Christy'nin görünüşü iç tasarımına gerçekten uyuyor. Arkasındaki kaleyi görüyor musunuz? Kuleleri etrafındaki tüm insanları korkutarak yüzyıllardır ayakta duruyor. İç tasarım karanlık ve zariftir. Evime hoş geldiniz. Muahaha! En iyi vampirler bu tasarım üzerinde çalıştı. Her ayrıntı özenle seçildi. Üzgünüm, avlanmam gerek. Kristal çantamı getireceğim. Görüşürüz. Muahaha! Terry adında zavallı bir vampir bulmaya çalışalım. Dumanlı göz görüntüsünü seviyor. Göz bebeklerini uzatalım. Kaşları vurgulayalım. Terry siyah ruj sürüyor. Bu şekilde dişleri daha da beyaz görünüyor. Mükemmel bir vampir görünümü. Başta bazı kel noktalar var mı? Sorun yok. Bunları siyah akrilik boyayla kaplayabiliriz. Saçı da siyaha boyayalım. Paradan tasarruf etmenin harika bir yolu. Postiş satın almaya gerek yok. Yüzü daha soluk yapmak için kuru pastel kullanalım. Dağınık bir saç modeli yapalım. Terry'nin kıyafetleri eskimiş görünüyor. Çok fazla delikleri var. Yırtık balık ağlarını giydirelim. Saçak gibi görünen bir etek ekleyelim. Bu tasma ve pelerin Terry'e miras kaldı. Gerçekten yaşlı görünüyorlar. Kravat ekleyelim. Uzun savaş botları giydirelim. Terry'nin çok fazla parası ve pahalı şeyleri yok ama vampir olmaktan gurur duyuyor.
Ah, ışığı uzaklaştırın. Hiçbir şey göremiyorum. İndirimimize gelin. Aa, bugün benim şanslı günüm. Birisi çok fazla güzel şeyi çöpe atmış. Orayı sihirle aydınlatacağım. Pekala, neredeyse hallettim. Aha, size söylemiştim. Bu elma çöpü benim. Şeffaf bir plastik kutuyu parçalara ayıralım. Alt kısımlarına parıltılar serpiştirelim. Kutuyu onlarla süsleyelim. Üstünü bir kapakla kapatalım ve üstüne yakutu olan bir altın tacı ekleyelim. Bu muhteşem kutuda ne var? Size bir sır vereceğim. İçinde dişler için altın ön dişler var. Christy gözlerini onlardan uzak tutamaz. Ön dişlerin olmadan nasıl dışarı çıkarsın? Vampir kontesi o kadar zengindir ki ön dişler bile özel bir tür altından yapılmıştır. Tabii böyle bir şey için bir mücevher kutusuna ihtiyacınız var. Christy aradı ve sonunda doğru olanı buldu. Plastik kapaktan bir şemsiye yapalım. Çerçeveyi siyah bir çöp torbasıyla örtelim. Terry'nin şemsiyesi o kadar eski ki en ufak bir rüzgar bile onu uçurabilir. Zavallı vampir en sevdiği oyuncağına sarıldı ve yerde uykuya daldı. Neyse ki vampirler üşümez. Ama güneş şafakta belirdi. Aa tenim, şemsiyem nerede? Bu daha iyi. Cam tüp ve telden bir fincan yapalım. Ayak kısmına büyük bir yapay elmas takalım. Camı değerli taşlar ve zincirlerle süsleyelim. Böyle bardaklar kullandığınızda içeceklerin tadı daha da güzel olur.
Hmm.
Christy her yemeği bir seremoniye dönüştürür. İşte bardağınız hanımefendi. Bu da nedir? Ben her zaman kadehten içerim. Hizmetçi özür diledi ve bu sefer doğru bardağı getirdi. Hmm, bir parça metal içeren domates kokteyli nefis. Kalın kartondan bir tabut yapalım. Altını ve yanlarını keselim. Daha yıpranmış görünmesi için üst katmanı çıkaralım. Bir tabut koyalım. Siyah akrilikle vurgulayalım. Altına biraz çuval bezi koyalım ve eskimiş bir yastık ekleyelim. Artık Terry'nin yerde uyumasına gerek yok. Bu şekilde çok daha rahat edecek.
Bu güzel mezarlığa bakın. Her gece burada yürümeyi seviyorum. Ah, bir ağaç dalı. Ama şanslıyım. Bu zavallı şey dışarıda da iyi olacak. Biraz kımılda. Sonunda kendi yatağım var. Vampir kontesi için bir yatak hazırlayalım. Karton tabutu parıltılı köpük kağıtla örtelim. Döşek için kırmızı saten kumaştan bir kılıf yapalım. İçine dolduralım. Köpük kağıdı yapıştıralım ve yatağı değerli taşlarla süsleyelim. Bir ipek çarşaf ve ipek yastık ekleyelim. Lüks bir tabut dinlenmek ve gotik romanlar okumak için harika bir şeydir.
Hmm.
Kontes uyuyor. Onu uyandırmayın. Kendim uyandım. Merhaba kasvetli dünya. Aa, çok güzel uyumuşum. Dişlerimi fırçalama zamanı. Bir kilitli poşet keselim ve kenarlarını çakmakla yakalım. Hafif kilden erişte yapalım. Tabii ki domates soslu. Bir etikete yapıştıralım. Böylece vampirler eriştelerini normal eriştelerle karıştırmasınlar. Kahvaltıda ise bir elma çöpü ve öğle yemeği içinde Terry'nin biraz eriştesi var. Bugün lezzetli bir yemek yiyorum. Hmm, domates aromalı kan. Nefis. Vampirin nihayet karnı doydu.
Hmm.
Klasör tutucuları dört özdeş parçaya keselim. Bunları karton çerçeveye yapıştıralım. Bağlantı noktalarını silikonla kapatalım. Kabarık boyayla desenler çizelim. Altın akrilik boyayla vurgulayalım ve çerçevenin kurumasını bekleyelim. Altın zincirler, bir taç ve elmaslarla süsleyelim. Biraz safir, yakut ve zümrüt eklememiz gerekiyor. Böyle güzel bir çerçeveye bir portre koymalıyız. Christine'in bir resmini keselim ve bir çerçevenin içine koyalım. Ah, aynaya bakmak gibi. Yine de birine bakmayalı uzun zaman olmuştu. Muahaha! Kontes kendisinin resmi olmadığı için portresini çizdirmek için ünlü bir sanatçıya gitti. Bir süre kıpırdamadan oturması gerekecek. İnanın bana, buna değer. Sanatçı gerçek bir şaheser yaptı. Kontes ona bayıldı ve sanatçıya iyi bir para ödedi. Ve sanatçı ise ona pahalı bir çerçeve hediye etti. Kartondan bir keman keselim ve yapıştıralım. Ahşap gibi görünmesi için bir boya katmanını kaldırarak vurgulayalım. Bir boyun yapalım ve bir kahve karıştırıcısı yerleştirelim. Olta iplere dönüşebilir. Onları çekelim. Huzur içinde uyu yazalım. Böyle bir şey kemanı her türlü kötü hava koşulundan koruyacaktır. Terry'nin çok fazla parası yok ama çok yeteneği var.
Yaşayan ya da ölü herkes onun müziğini dinlemeyi sever. Bir gün Terry kemanını çıkarıp çalmaya başladı. Kontes geçiyordu. Christy bu harika müziği dinlemek için durdu. Keman sesleri bazı eski hatıraları geri getirmişti. Kontes böyle güzel bir melodiyi çaldığı için kıza teşekkür etmek istedi. Ve bir bahşiş verdi. Terry'nin yeteneği çok para kazanmasına yardımcı oldu. Artık tamamen yeni bir hayata başlayabilir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Lalilu'daki yeni videoları kaçırmazsınız.